Köyümün girişi burası. Köyümün girişinde çok güzel bir su akıyor. Şu anda elimi yüzümü yıkadım. Anlatamam size. Bir dağ burası böyle yamaçlar. Dağdan geliyor bu su. Ama buz gibi, inanamazsınız. Elimi bile dokunamadım şu anda. Bu kadar mı soğuk güzel olur ya sizler için. Elimi suya vurayım böyle. Oh, çok güzel. Buz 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 buz. Oh be, mezar ziyaretine geldik. Mezarlarımızı ziyaret ettik. Şu anda geri Kayseri'ye dönüş yapıyoruz. Buradan dağdan akıyor bu su. Mis gibi. Şöyle. Gözüme takılanlardan bugün de köyüme geldim. Daha karlar var. Burası benim köyüm. En tepedeki ev, dağın başındaki ev benim dayımın evi. En tepeye yapmış. Filmlerdeki evlere benziyor ama çok güzel, etrafını çam ağaçlarıyla donattı. Bir dağın arasında, dört dağın arasında bir köy. Kavaklar var. Adı Dallı Kavak'tır ve kavaklarımız çok burada. Elma ağaçları yeni yeni çiçek açıyor. Çok güzel. Huzur var burada. Çok güzel.
Ben o işi beceremiyorum.
Aman Allah'ım. Evet. Ben yapıyorum işte. Çekiyorum köyümde. Her yerde evler yapıldı. Herkes geldi. Geri köyüne döndü eskisi gibi. Bir zamanlar kaçtılar köyden gittiler. Şimdi köylerine geldiler. Ev yaptırdılar. Bura Dallı Kavak.
Benim bu telefon çalışmıyor.
Dedemin olduğu yerler. Köyüm, babamın, dedemin kaldığı yer. Adı Dallı Kavak. Kayseri Sarız'ın bir ilçesi. Bahçelerin içi, her taraf bahçe. Bugün gözüme takılanlarda buraya geldim. Gerçekten mükemmel bir yer. Aşağıda küçük bir deremiz var böyle. Akıyor ama şu anda oraya kadar gidemem. Su sesi bile geliyor. Akıyor su. Ben duyuyorum şu anda suyun sesini. Çok güzel.
Çekemiyorum. Neyse, bu kadar. Bir dağın arasıdır bura. Dağların içinde bir yer. Bura Binboğa Dağları. Karşıda gördüğünüz Binboğa Dağları. Böyle. Çok güzel ya. Yurdum güzel. Her şey çok güzel. Hı hı. Artık araca karanlık çökmek üzere. Çiçek açmış. Ne güzel. Ay, kokusu çok mükemmel. Oo, kokuyor. Çok güzel. Ben koklamak istiyorum bunu. Harika. Elma ağacı zaten bir başka. Hiç yaprak gözükmüyor. Hep çiçek açmış. Mükemmel.